Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. H D P Millet İttifakı'na ayarı verdi. H D P Eş Genel Başkanı Pervin Buldan da İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığına sıcak bakmadığını açıklamıştı. Pervin Buldan, sosyal paylaşım sitesinde yayınlanan Zor Ama Yine de Sor adlı programa katıldı. Pervin Buldan, ben Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı adaylığına çok sıcak bakmıyorum. Çünkü Türkiye'yi yönetecek olan kadının daha demokrat, daha bağımsız, daha özgürlükçü ve gerçekten daha bir kadın olması gerekiyor. Ben Akşener'in siyasetine karışacak bir insan değilim. Herkes kendi siyasetini yapar. Ancak durduğu çizginin ve yönetim anlayışının Cumhurbaşkanlığına çok uygun olmadığını düşünüyorum ifadelerini kullanmıştı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Dairesi Koordinatörü Volkan Memduh Gültekin'in Mansur Yavaş, Selahattin Demirtaş'ı istiyoruz sözüne inşallah demedi şeklinde açıklaması H D P tarafından tepkiyle karşılandı. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin açıklamasının ayıp olduğunu söyledi. Meral Danış Beştaş şunları söyledi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı çıkmış, sevgili Demirtaş'ın serbest bırakılmasıyla ilgili inşallah demedim diye açıklama yaptırmış. Belediye basın yayın birimine hem de. En ciddi konularda açıklama yapmayan bir belediye basın yayın birimi inşallah karşısında açıklama yapma gereği duymuş. Beştaş, siyasetin cesaret işi olduğunu iddia ederek şunları söyledi. Sevgili Demirtaş, Yüksekdağ, Kavala ve daha yüzlerce siyasetçi neden cezaevinde? İktidarın rehine siyaseti nedeniyle cezaevinde. Onları orada tutan siyasete karşı çıkmadan, karşı durmadan muhalif siyaset olmaz, olamaz. Eğer inşallah demekten bile imtina ediyorsanız, iktidarın rehine politikasının yanında yer alıyorsunuz demektir. Maşallah size, gerçekten maşallah. Bu ikircikli ilkesiz politikayla Türkiye'ye yol alamaz diyorum ve H D P mücadelesiyle, dik duruşuyla, demokratik güçlerin direnişiyle kesinlikle kararlılıkla yol alacaktır. Verin bana yetkiyi veya bize katılın demekle de olmaz. Ortak mücadeleye katılmakla, birlikte mücadeleyi yürütmekle ancak rehine siyasetinin karşısında durulabilir. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.